Siz bana sorular sorarsınız, ben size sadece ve sadece doğruyu söyleyeceğime söz versem de yalan söylerim. Siz beni cezalandırırsınız, ben verdiğiniz acıdan haz duyarım. Siz bana korkular yaşatırsınız, ben korkuları kendime katıp cesur olurum. Hatalar yaparım dönüşü olmayan, yalanlar söylerim doğruları olmayan, roller yaparım sahneleri olmayan. Siz beni anlamazsınız. Giderim, alışığım gitmelere. Ama ben en çok dönüşleri severim. Dönerim sık sık gittiğim yer her ne kadar uzak olsa bile. Bir bahane bulur, eski sevgilime dönerim. Bir iş bulur, okuluma dönerim. Bir korku bulur, evime dönerim. Bir zayıflık bulur, kendime dönerim. Siz beni yargılarsınız ama yine anlamazsınız. İzin veren herkesi severim. Sevmelerim de adam akıllı değildir. Sizin bildiğiniz, sizin anladığınız bu dünyanın gözleriyle sevmem. Beni sevmeyen herkesin nefretini katar birbirine, öyle severim karşımdakini. Ve karşımdaki ne olursa olsun, kim olursa olsun, gözümle değil, kalbimle bakarım kalbine. Ondan da aynı şeyi beklerim. Bu yüzden kendimi bildim bileli yalnızım her günün gecesi. Bir gün sevmenin ve sevilmenin dışkımsı üçüncü şahıslar tarafından sorgulanmadığı diyarlara gideceğim. Sevgimi de alıp.